Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet günü bize kalk hemen cennete gir denilmesini ister miyiz? İstiyor isek şöyle yapacağız. Hadis-i şerifi okuyacağım inşallah. Abdest aldıktan hemen sonra İhlas suresini, Kul huvallahu ahad suresini okuyacağız. Bu kadar. Bunu yapar isek inşallah bu müjdeye mazhar oluruz, nail oluruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye şöyle buyurmuş. Ya Ali, ikra kul huvallahu ahad ala vuzu'in tunada yevmel kıyame ya madihallah kum fedhulil cenne. Ey Ali, abdestin peşine İhlas suresini, Kul huvallahu ahad suresini oku ki kıyamet günü sana ey Allah'ı öven, metheden kul kalk hemen cennete gir diye nida edilsin. Sana böyle seslenilsin. Rabbim amel edenlerden eylesin. Cevşen okumaya devam ediyoruz. 1001 isim demek, Esma-i Hüsna demek, zırh demek. O zırhı giyiyoruz. Rabbim bizi koronadan, salgın hastalıklardan, maddi manevi belalardan, felaketlerden bizleri, çoluğumuzu, çocuğumuzu, yakınlarımızı, dostlarımızı, sevdiklerimizi muhafaza eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve es'elüke bi esmaike. Allah'ım senden şu isimlerin hakkı için sana yalvarıyorum. Ya Şefi', ey gerçek şefaat sahibi. Ya Semi', ey her şeyi işiten. Ya Refi', ey istediğini yükselten. Ya Meni', ey istediğini engelleyen. Ya Bedi', ey kainatı en güzel bir şekilde örneksiz yoktan yaratan. Ya Seri', ey hesabı en süratli bir şekilde gören. Ya Beşir, ey itaat eden kullarını cennetle, güzel mükafatlarla, mükemmel ödüllerle müjdeleyen. Ya Nezir, isyan eden günahkar kullarını cehennemle uyaran, cehennem azabıyla korkutan. Ya Kadir, ey sonsuz kudret sahibi. Ya Muktedir, ey her şeye gücü yeten. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman neccina minen nar. Sübhansın ya Rab, yoktur senden başka ilah, eman, emniyet, güvence diliyoruz senden. Koru, kurtar bizi cehennemden. Vücudumuza, cismimize, bedenimize güvenmeyelim. Neden? Evet, bu cisim ebedi değil. Yani Efendimiz buyurmuş hadis-i şerifte, ümmetimin ömrü 60-70 sene olacak. Yani dolayısıyla İslam alemine baktığımız zaman da, Orta Doğu'ya baktığımız zaman da, ülkemize baktığımız zaman da yani 60-70'i geçen çok fazla insan yok gibi. Şu an kaç yaşındayız? Ona göre bir hesap kitap yapabiliriz. Dolayısıyla hadi 80 sene yaşadık, hadi 90 sene yaşadık, hadi 100 sene yaşadık. Daha ötesi var mı? O yaşlara geldiğimiz zaman gören göz görmeyecek, işiten kulak işitmeyecek. Birçok hastalıklara müptela olacağız. Hayat yaşanmaz olacak. Dolayısıyla bu cisim ebedi değil, demirden değil, taştan değil, ancak et ve kemikten ibaret bir şeydir. Ani olarak senin başına yıkılıyor. Altında kalıyorsun. Bak zaman-ı mâzi, geçmiş zaman senin gibi geçmiş olanlara geniş bir kabir olduğu gibi. 108 milyar insan yahut daha fazla insan, bilim adamları o rakamlardan bahsediyor. Gerçek sayıyı Allah bilir. Yani 100 milyarı aşkın insan şu an nerede? Geniş bir kabir olan geçmiş zamanda, yani berzah hayatındalar. İstikbal zamanı da geniş bir mezaristan olacaktır. Yani gelecekte de tüm insanlar mezara, kabre girecekler. Dolayısıyla gelecek de aslında geniş bir mezaristan olacaktır. Bugün sen iki kabrin arasındasın, artık sen bilirsin. Hele koronadan sonra, hele her yerde deprem oluyor, belalar, musibetler, felaketler işte doluyla Cenab-ı Hak uyarıyor. Dolayısıyla geçmiş zaman tüm insanlar için bir kabir olmuş. Gelecek zamanda adeta kabirden ibaret, çünkü herkes ölümlü, herkes fani. Kimse bu dünyada sonsuza kadar kalmayacak. İki kabrin arasındayız. Günümüzü iyi değerlendirelim inşallah. İmanı billah lazım, Allah'a iman lazım. Ondan sonra peygamberin ümmetinden olmak lazım. Namazlarını kişinin eda etmesi lazım. Çok önemli. Namazsızlık en büyük günahlardan. Yani birçok kişi namaz kılmadığı için normal gibi geliyor namazların kılınmaması. Halbuki namaz kılmamak yani içki içmekten, zina yapmaktan daha büyük günah. Dolayısıyla mutlaka namazlarımızı kılalım. Bir şekilde bunun bedeli olacak. Ya kabir hayatında, ya mahşer meydanında, ya sırat köprüsünde veya cehennemde bunun hesabı sorulacak. Namaz çok mühim. Bir şekilde namazlarımızı eda edelim. Kaza borcumuz varsa kazaları da eda etmeye çalışalım. Tam tamamlayamasak dahi niyetimiz böyle olduğu için Cenab-ı Hak inşallah kusurlarımızı, eksiklerimizi, noksanlarımızı affeder. Allah'a emanet olun.